Trabzonspor'u Konya maçında izledim. Çok üzüldüm.
Bahset abi ondan.
Kupa maçında.
Kupa maçında izledim. Abi çok. Yani Trabzonspor gibi takımda yani Olcay Şahan denilen futbolcu yani koşmazsa, mücadele etmezse, kendini yırtmazsa büyük takımda oynayacak oyuncu değil abi. Bırakmış. Yusuf desen öyle, Kuçka desen bak hep ne demiştim ben? Fener'le Trabzon'a gelen yabancılar bir süre sonra salıyor demiştim. Salma yapıyor demiştim. Kuçka da bırakmış bak kendine hemen yapmış salmayı. Açık söyleyeyim yani Hubocan zaten iyi oyuncu değil. Yani zor işi Trabzonspor'un. Onu sana söyleyeyim yani. Bu şekilde olmaz. Yani Rıza Hoca da maçtan sonra diyor ki transfer lazım. Abi transfer lazım da seni sol bek abat mı edecek yani?
3 maçı kazanırsak ilk 3 hafta ikinci yarıda da en büyük şampiyonluk adayı biziz dedi.
Şimdi seni sol bek aldılar sol bek. Hadi sol bek aldılar. Abi takım oynamıyor.
Abi Konya, Göztepe, Fener ya ne yapıyorsun ya?
Erbatur.
Evet. Kazanırsak en büyük aday biziz dedi.
Takım oynamıyor Erbatur.
Belki ligde biraz daha farklı olur ya.
Oynamıyor abi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Trabzon'u iyi bozuyor.
Yalnız bir şeyi kabul edelim yani.
Yani iyi değil.
Kupaya hiçbir oyuncu konsantrasyon sağlamıyor. Bu bir gerçek.
Abi Konya maçı çok önemli maç. Bak ben Trabzonspor adına üzüldüm.
Tabii.
Niye üzüldüm? Ya Hubocan santraforla kupa maçını izleyenler anlayacaktır ne dediğimi. Santraforla Hubocan yani Trabzonspor'un stoperi santraforla gidiyor. Böyle.
Santrfor kim bu arada? Ömer Ali Şahiner.
Yok. Santrafor Ömer Ali değil. Musa, Vedat bilmem ne.
Vedat Bora.
Bosifa mı? Bosifa. Onunla gidiyor.
Şeyde santrfor oynuyor da.
Tamam. İkinci dünyada basit soru. İkinci stoper ne yapar? Tandemi ne yapar?
Arkaya da gider önüne. Evet.
Kademesine gider değil mi? Kademesine gider. Yani bu adamından top sekerse veya topu alırsa ben karşılayayım der.
Kademeye girer. Aynen öyle.
Abi Uğur Demirok da gitti. İki stoperin arasında bu. Konyalı oyuncu tık indirdi topu. Ömer Ali bomboş kaldı, gol oldu.
Abi yalnız bir şey söyleyeyim. Uğur Demirok gerçekten kötü bir stoper ya.
Uğur Demirok çok kötü bir stoper.
Evet, maalesef buradan hayal kırıklığı benim için.
Yani Trabzonspor Fenerbahçe'nin iki stoperi yıllardır yabancıyken. Beşiktaş'ın iki stoperi yıllardır ekseriyetle yabancıyken. Galatasaray aha daha bu sene Serdar Aziz aldı, o da tartışmalı bir adamken. Trabzon gibi takımda bunca yıldır oynuyorsun. Hala bir adım ileri gidemiyorsan da biraz artık Türklere fırsat verilmiyor demeyin abi. Yazık ya. Şimdi ben bakıyorum abi. Sağ bek zor gidiyor. Kuçka salma yapmış.
Sol bek kaçmış.
Sağ Abdülkadir biraz bir şey oynamaya çalışıyor. Okay yardırıyor filan ama keyif vermedi. Üzüldüm Trabzonspor'a. Onu söyleyeyim. Konya maçı. Ya Rıza Hoca da biraz işte onu anlatıyorum. Bakın onu anlatıyorum. Futbol konuşun, futbol. Futbol konuşun.
Hoca da bahane üretim merkezi gibi ya.
Ya futbol konuşun. Bizim kesin transfer yapmamız lazım.
Dedi.
Sol bek almamız lazım. Bir de sol ön oyuncusu almamız lazım.
Aldın abi şimdi sol beki aldın.
Abi sol bek aldın. Ne yapacak ya? Seni abat mı edecek?
Yani sol bek aldın. Anlatıyorum sana. Stoperlerin iyi değil.
Maalesef.
Sol ön oyuncu. Tamam al da sol ön. Bir tane de sol ön al.
Sosa'ya kaç para verildi?
74 milyon lira.
Şimdi abi o zaman
Ne yaptı da verildi?
74 milyon lira.
yani Sosa yok, Sosa yok, bilmem ne yok.
Ne yaptı Sosa Trabzon'da? Bu Beşiktaş'taki Sosa değil çünkü. Kabul edelim.
Abi Sosa salmış. Trabzon'da yabancı salması hep oluyor abi.
Ama bir şey Rıza Hoca'nın da hakkını verelim yani.
Bak bir Fener'de oluyor, bir de Trabzon'da oluyor.
Bu takımı alıp getirdiği yer farklı bir yer.
Tabii öyle. Elbette öyle ama bak bu Konya maçı çok kritik maç.
Var ya.
Tabii.
Mesela Burak'ın yerli arkadaşlarından bir tanesi Uğur Demirok değil mi? Ya Uğur Demirok demişken Serdar az önce sözünü etti. Bak bu çocuk 87 doğumlu olması lazım ya da 88. Galatasaray altyapısının o meşhur büyük jenerasyonun oyuncusudur. Yani Galatasaray'dan altyapıyı almışsın. Ali Yavaş'tan, Abdullah Avcı'dan almışsın. O jenerasyonda yürümüşsün. Devam et abi o zaman yani.
Abi yani şeyi anladım bak.
Gerçekten maalesef kötü stoper abi.
Baba ya senin arkadaşın gitmiş, sen tandemde birinci ders ya. Stoper, ikinci stoper kademeye girer. Adama gitmez. Topu adam pıt diye indirdi, buradaki kimse kalmadı. Ömer Ali de gol attı.
Tabii.
Şimdi Trabzonspor'u iyi bulmuyorum. Konyaspor'la oynadıkları hem kupa hem lig maçlarını izledim. İyi değiller. Bu maçta farklı olur. Tamam. Ama savunma mavunma kötü yani. Kalecileri iyi değil. Bunlar belli. Ama ya bir düzensizlik de var takımda. Ama bu maç havası falan farklı olur. Öte yandan Fenerbahçe'nin en kolay deplasmanı bugüne kadar. Hep böyle gelir.
Teknik heyet en zor demişsen en kolay diyorsun.
En kolay deplasmanı oldu bu zamana kadar. Yalan mı?
Doğru.
İki kere üç kere maç yarıda kaldı.
En son 8 sene önce kaybetmiş işte.
İki kere üç kere maç yarıda kaldı. Trabzonspor Fenerbahçe'yi öldürmeye çıkarsa gene yenilir.
Gergin çıkarsa diyorsun yani.
Yani öldürelim bunları diye çıkarsa gene yener Fenerbahçe. Top oynamaya çıkarsa Trabzonspor'u yenemez kimse. Ben iddiam var o konuda. Trabzon'da Trabzonspor'u kimse yenemez. Top oynamaya çıkarsa ama. Aradaki fark önemli. Bugün bunları burada öldürelim diye çıkarsa Fener gene 2-3 tane atar gelir. Maç da bitmeyebilir. Bugüne kadar olduğu gibi. Yok. Futbol oynayacağız kardeşim. Fenerbahçe'yi futbolla yeneceğiz diye çıkarlarsa Trabzonspor'u Trabzon'da yenmek, çalınmayın Trabzon'u yenmek çok zor iş.
Yani maçı tribün değil saha oynarsa Trabzonspor'un şansı var.
Hah. Aynen öyle. Bu benim futbol yorumum. İki, Fenerbahçe'de Giuliano yok abi. Giuliano yok.
Yansan zaten yok.
Yansen yok. Mehmet Ekici de yok. Mehmet Ekici'de ne var abi?
Sol
Onu da bir gerçekten bilmiyorum artık. Gerçi 18'e girmeye başladı.
idmana çıkıyor.
Şimdi bir de Aykut Kocaman'a bir basın mensuplarında muhabir arkadaşlarımıza, sen de birkaç tanesiyle yarın buluşacaksın. Ben de Ahmet Selim Kul'a söylüyorum. NTV Spor muhabirine de söylüyorum. Trabzon'da sorsunlar. Veya bu hafta içi sorsunlar. Lütfen. Rica ediyorum sorsunlar. Valbuena defansif olarak oyun disiplininden bağımsız oynadığı için defansif olarak takımı arızaya uğratıyor. Ve dolayısıyla bu yüzden başlayan 11'de oynamıyor. Aykut Kocaman'ın söylediği bu.
Valbuena ile ilgili.
Söylediği bu. Ozan için ne söyledi? Yediğimiz 30 golün 15'inde Ozan'ın hatası var.
Evet.
Peki bu İsmail'in, Şikertel'in kaç tane hatası var? İsmail'in, Şikertel'in, kaleci Volkan'ın kaç tane bireysel hatası var? Hani 30 tane golün 15'inde Ozan'ın hatası var ya.
Diğerlerini de verelim diyorsun. İstatistik anlamında.
Yediğimiz 30 golün 15'inde Ozan Tufan'ın hatası var.
Evet.
Valbuena'da 31 tane orta yaptırtmış sol taraftan.
Yaptırtmış mı yapmış mı?
Yaptırtmış.
Yaptırtmış. Beki kovalamamış. Bek 31 tane.
Ha ondan. 31 orta yemiş Fenerbahçe.
Toplam 31 orta yemiş Fenerbahçe oradan. Çok güzel.
Bu konuşulmuyor mu? Hı.
İsmail kaç tane bireysel hata yapmış?
Ya da Hasan Ali.
Şikertel kaç tane hata yapmış?
Neustadter.
Neustadter kaç tane hata yapmış? Volkan kaç tane hata yapmış? Şener, İsla,
Dirar.
Dirar veya yok Dirar değil.
Topal Souza.
Şener, İsla, Neto kaç tane bireysel hata yapmış? Ve Fenerbahçe gollerinin 30 tanesinin 15'ini Ozan yüzünden yemiş ya. Mesela geri kalan 15'indeki bu paylaşımı ne yani? Bu sorunun yanıtını da merak ediyorum.
Valbuena ile ilgili dur es ver hemen şu haberi vereyim. 13. haber Hürriyet'te.
Valbuena 10 numara oynayacak değil mi herhalde?
İşte Fenerbahçe'nin Valbuena çıkmazı. İşte bak görelim haberi bir
Oynamayacak bence.
Başka Baltamon Alper oynayacak orada.
görelim.
Kimse yok ki.
Ahmet Ercanlar'ın haberi. Çıkmazı varmış Valbuena ile ilgili Fenerbahçe'nin.
İşte neymiş çıkmaz?
Şuymuş. Büyük ekrana verir misin İlker? İstatistikler Fransız oyuncu ile ilgili yeni tartışmalar açacak cinsten.
İstatistikler.
Takım o oyundayken hücumda etkili, savunmada zayıf. Kocaman'ın daha çok ikinci yarılarda şans verdiği Valbuena, Trabzonspor karşısında Giuliano'nun yokluğu nedeniyle ilk 11'de olacak. Herkes hücumla savunmanın bu değişiklikten nasıl etkileneceğini merak ediyor. Valbuena'nın oynadığı dakikalarda Fenerbahçe 17 maç, 25 gol attı, 15 gol yedi. Her 41 dakikada 1 gol attı, her 70 dakikada 1 gol yedi. Oynamadığı maçlarda 12 maç, 11 gol atıp 6 gol yedi. Her 52 dakikada 1 gol attı. Her 95 dakikada 1 gol yedi. Ne anlatıyor bize bu? Bu adamla ne yapacağız? Hızı anlatıyor diye düşünüyorum ben.
Bence bu şunu anlatıyor. Valbuena'nın savunma zaafı maafı falan hikaye. Burada bir işe var. Şu ana kadar da çıkmadı bu ortaya. Valbuena ile Aykut Kocaman arasında bir iş var. Şu ana kadar çıkmadı bu. Kesin bir şey var yani.
Uyumsuzluk var diyorsun.
Kesin. Ya bugün bir yemekteydim. Aykut Kocaman'a kardeşimdir diyen birisi geldi. 50 senedir Fenerbahçe'nin içinde. Aykut Kocaman futbolcuyken Kemalettin'e diyormuş ki aman ha gol yemeyin. İyi savunma yapın falan diyormuş. Bu da diyormuş ki Aykut Hoca'ya. Ya sen santraforsun, sen orta saha oyuncusun, diyeceksin ki bana top getirin ben gol atayım ya. Sana ne ya adamın savunmasından ya?
Şehir efsanesi gibi geldi.
Hiç değil yani.
Sol önde Alper mi oynayacak?
Bilmiyorum abi. Atıf
Valbuena ortada
Yani topu al.
sol önde Atıf oynar.
oynayacağını sanmıyorum ben.
Sağ önde Dirar oynar.
Ortada Valbuena.
Ondan sonra Alper oynar ortada.
O zaman ortada Alper oynar.
Valbuena da yedekten.
Alper oynarsa Valbuena kesik o zaman. Ben Valbuena'nın Giuliano'nun olmadığı bir ortamda hatta 10 numara pozisyonunda oynamasını bekliyorum ya.
Valbuena yedekten. Fenerbahçe'nin içinden arkadaşlar da diyor ki çok iyi oldu Giuliano'nun sakatlanması. En azından Valbuena krizinin ortaya çıkmasından kurtulduk. İlk 11 oynayacak mecbur en az 3 hafta diyenler var.
İşte ben de o kanaatteyim. 10 numarada Valbuena oynamalı diye düşünüyorum.
Bence oynamaz.
Bir kenarda Alper, bir kenarda Dirar ya da bir kenarda Atıf, bir kenarda.
Abi Rıdvan Dilmen Aykut Kocaman'ın en yakın arkadaşı. Ya bu anlatıyor yani, diyor ki ya bu hoca böyle diyor, böyle böyle.
Ne diyor hoca?
Yani şunu söylüyor, tamam biliyorum memnun değilsiniz, istemiyorsunuz anladım ama bunu da böyle kabul edeceksiniz diyor. Türkçesi bu yani. Buraya oturuyor her hafta Fener maçından sonra Murat da orada oturuyor. Hoca da benim oturduğum burada oturuyor aşağı yukarı. Yani özetle diyor ki Türkçe. Hani ben o söyleyemiyor, ben söyleyeyim yani. Ya bu da böyle işte. Bu da böyle. Bunu da böyle kabul edin.
Ediyor musun?
Benim edip etmem önemli değil ki. Ya bak bir daha anlatıyorum. Ben bir teknik adam, tekrar ediyorum. Bir teknik adamın düşünce yapısı benim eleştirilerimden balidir. Balidir. Adamın bir tarzı olabilir.
Tabii ki.
Bu defansif de olabilir. Dengeli futbol da olabilir. Hücumcu da olabilir. Ben sadece şunu söylerim. Ne söylüyorsun? Ne yapıyorsun? Fatih Terim bunu diyor 2-5-3. Bizi biliyorsun diyor ya. Öyle oynuyor. Öyle oynuyor. Dediğini yapıyor yani.
Ama
Bu başarılı oluyor, olmuyor. Beğenirsin, beğenmezsin. Böyle futbol mu kaldı? Dediğini yapıyor. Değil mi? Ersun Yanal. Ya biz dike oynayacağız, uzun top oynayacağız, işte basacağız.
abi dikine futbol deme, herkes kızıyor.
Bilmem ne yapacağız falan, tamam mı? Dediğini yapıyor.
Sen diyorsun ki ben futbol böyle bir oyun değil. Şimdi daha nasıl bir oyun olduğunu anlamadık.
Öyle bir oyun değil ama.
Yani öyle bir oyun değil biliyoruz da.
Eşit ağırlıklı bir oyun diyor ama.
Şimdi öyle bir oyunu bil, nasıl bir oyun?
Ama hayır ne?
O yok. Nasıl? Tamam böyle nasıl? Bu bardak böyle olmaz. Tamam nasıl olur kardeşim?
Bu genel ülke sorunu ama.
Nasıl olur ya?
Futbol öyle bir oyun değil, genel herkesin yorumu.
Ya nasıl olur abi? Nasıl? Nasıl olur? Onu da daha anlatmadık.
Öyle olmaz işte.
O zaman onu görelim.
Eşit ağırlıklı diyor.
Bir tane arkadaş yazmış. Fenerbahçe'nin oyunu. 15-20 dakika hızlı başla. Duran toptan gol bul. Kapan. 1-0'ı korumaya çalış. Gol ye, bütün takımca hücum et.
Eşit ağırlık diyorsun. EA.
Hayır abi. Eşit ağırlık demiyorum. Şimdi sen bana ne diyorsun?
Gol yemeyeceğiz diyorum.
Sen bana ne diyorsun?
Bir tane de sıkıştırırız.
Bizim futbolumuz dengeli oyun üzerine. Ben bir denge görmüyorum abi.
İşte eşit ağırlık dediğim o.
Savunmada da iyi olacağız. Olmuyorsun. Olmuyorsun abi. Savunmada da iyi olmuyorsun. Adam atıyordu 2.
Castro'nun pozisyonu.
Tabii.
Tamam. Biz çok koşuyorsun. Ya bana ne diyorsun abi? Bana diyorsun ki Valbuena geri koşmuyor, o yüzden oynatmıyorum. Ben defansif zaafa izin vermem. Söylediğim bu. Doğru mu?
Evet.
Aykut Kocaman olarak söylediğim bu. Ben takımımda defansif zaaf istemiyorum.
Diyor.
Son derece saygı duyuyorum.
Peki.
Peki o zaman durum 1-1 iken hem Valbuena hem Giuliano hem bilmem ne hem o hem bu. 5 kişiyle nasıl oynuyorsun abi? O zaman defansif zaaf olmuyor mu? Trabzon'da zaafını söyleyeyim. İki stoperi kötü abi.
Kötü. Hep konuşuyoruz.
Net yani.
Oyuna katılmıyorlar ve kötüler.
Yani kötü stoper değiller yani. Stoper ne işe? Stoper yani stop.
Çok başarısız.
Durdurucu. Adam durduramıyor abi.
Abi hani temel ilkelerden uzak.
Yani durduramıyor. Bak Huboçan iyi değil. Uğur çok kötü bak.
Evet, temel ilkelerden uzak.
Kötü değil. Çok kötü futbolcu Uğur. Uğur gayet kötü bir futbolcu. Kusura bakmasın.
Maalesef. Trabzonspor seviyesi değil bence de.
Yani tamam mı? O sonra Durica iyiydi. O da en son Ersun Hoca'yı yedikten sonra nasıl yediyse artık mideye mi oturdu, ne yaptı? Kaldı orada. Ve kaleci iyi değil. Bak açık konuşayım yani, kalecisi iyi değil Trabzonspor'un.
Topla abi, reklama gideceğiz mecbur.
Dolayısıyla hani defansif zaafları var. Fernando da iyi oynuyor.